Osimhen, Icardi, Sane, Duran, Semedo, Skriniar, Rafa Silva, Abraham ve Orkun Kökçü'nün toplam kazandığı kupa sayısını 6 oyuncuda geçmeye çalışacağım. Hedefimiz zor ama deneyeceğiz. Hulk'la başladık. Hulk iyi bir başlangıç abi. Her şey yüksek bu adamın. Golü, kupası, asisti. Güzel başladık. Hedefimiz zor. O yüzden yüksek kupalı oyuncular gerekiyor. Son geldi. Yani sonun kupası bence düşüktür. Harbiden düşük yani. Tottenham en son ne zaman kupa kazandı ki? Yani kötü. Üçüncü futbolcudayız. Yani şu an kötü gidiyoruz. Hedefimiz zor. Oo, Carvajal geldi. Abi bu adam Real Madrid'de çok kupa kazandı ya. Şampiyonlar Ligi, Lig Kupası, her şeyi kazandı. İyi oldu. Dördüncü futbolcudayız. Devam ediyoruz. İyi gelsin. Sadio Mane geldi. Mane de fena değil, yüksektir. İyi oldu. Son futbolcudayız. Her şeyi belirler. Bir tık yüksek gelirse kupası. Ronaldinho geldi. Ronaldinho'nun da yüksektir abi. Güzel oldu. Sizce geçtik mi, yorumlara bekliyorum.